Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün e, size e, rakı nasıl yapılır, e, dolapta donma sorunları, e, bu problemlerin hepsinin üstesinden geleceğiz. Etil alkoldeki e, etil asetatları uçurmayı yine göstereceğim. Ve bu şekilde bir rakı hazırlayacağız. E, videoyu kısa tutmaya çalışıyorum. E, reklamlar vesaire olmasın diye. Ki biz reklamsız e, yayın yapan bir kanalız. Hemen e, tarife geçiyorum. bir litre etil alkol kullanıyoruz. Bu etil alkolümüz doksan altı A B V M olmak zorunda. Çünkü toplam iki nokta iki litre karışım olduğu zaman yüzde kırk üç yüzde kırk dörde tekabül edecek. bir litre etil alkol ilave ettik. Bunun üzerine bir litre direkt gördüğünüz üzere kaynar su ilave ediyorum. Neden bir litre dediğiniz için şimdiden soru işaretleri gelmeye başladı arkadaşlar. Sorular da gelmeye başladı. Farkındayım. bir litre kaynar su ilave ettik. Bunun üzerine arkadaşlar donma noktasını düşürmek için mineralli maden suyu. Mineralli derken zaten maden suları mineralli. Maden suyu ilave ediyoruz. Bu maden suyu kaç ml? iki yüz mililitre. iki yüz mililitre boşaltıyoruz arkadaşlar. Boşalttık. Ve bunun soğumasını bekliyoruz. Bu arada şekerimizi de ilave edelim hemen aklımızdayken. Ben stick şeker kullanıyorum. Ee, siz dört çay kaşığı silme şeker de kullanabilirsiniz. Şeker eriyene kadar karıştırıyoruz arkadaşlar. Yoksa rakı acı oluyor. Kimisi gliserin karıştırıyor. Artık ben bir şey demiyorum o konulara. Ben sadece alkolün buzdolabında donmaması vesaire, pul pul olmaması, anasonun pul pul olmaması için çözümler öneriyorum size. Kullanacağımız anason şu şekilde. Alkotürk'ün el değmeden, e, paketlemiş olduğu bir anason yağı var. Bugün onu kullanacağız. Hemen şurada arkadaşımız size yardımcı olsun göstersin. Ondan rica edelim. Aynen. Şimdi soğumasını bekliyoruz. Soğuduktan sonra yine videoya devam edeceğiz. Arkadaşlar, e, şimdi bir litre etil, etil alkol koymuştuk. bir litre kaynar su ilave etmiştik. iki yüz mililitre de maden suyu ilave etmiştik. Bu maden sodası, yani marketlerde, bakkallarda bulunan, e, o yöreye ait, e, sizin yörenizde hangisi varsa, e, onu kullanabilirsiniz. Sade kullandım ben. Sade maden suyu arkadaşlar. Şimdi, e, bu karışımı, e, hemen, e, üç litrelik cam şişeye boşaltıyorum. Daha içine anason falan ilave etmedim. Sadece şey ilave ettim. Şeker ilave ettim tatlandırmak için. Hemen yanınızda boşaltıyorum. İçerisine iki nokta sekiz mililitre olan anason yağını döküyorum. Hemen karıştırıyoruz çalkalayarak. Arkadaşlar bu karışım bir gün beklerse daha iyi olur. Bir gece beklemesinde fayda var. Ama ben size hemen beyazlayıp beyazlamadığını göstereceğim. Özellikle kesintisiz yapıyorum bu videoyu. Hani beyazladı beyazlamadı demeyin. Buçuk duble yaptım. Üzerine buz payı da var. İsterseniz buzunu da, buzunuzu da atabilirsiniz. Donma noktasını düşürdüğümüz için e, kristalleme ve e, buzlanma daha az olacaktır. Afiyet olsun. Mükemmel bir tadı var. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.